Merhaba arkadaşlar, hayırlı sabahlar gönlü güzel takipçilerim. Evet, şu misler gibi e, koku size gelemese de en azından şu misler gibi o güzel görüntüsü sizlerin evine gelsin inşallah. Evet, frezyalarımız açmaya başladı ablaları. Bakın farklı bir türde. Hatice Dağ hanımefendiden almıştım. Canım benim, bakar mısınız? Misler gibi o kokusunu sizin duymanızı isterdim arkadaşlar. Evet, frezya bunlar hep eski türlerden arkadaşlar. Aşılı türler, şimdi özel türler maalesef ki kokusu yok. Bu harika güzel fuşya renginden de istiyordum. Tesadüf, Allah razı olsun, beni evine çağırdı Hatice Hanım. E, Frezya'dan bahsedince dedi ki bende de böyle böyle fuşyası var deyince dedim ki ay birkaç şey sarımsak verirsen sevinirim arkadaşım dedim. Sağ olsun verdi. Hemen şöyle gördüğünüz gibi inşallah seneye doldurur bu saksıyı arkadaşlar. Çok üreyen bir tür bunlar. Özel türler fazla üremiyor, fazla çoğalmıyor. Evet, burada da bir prensesimiz sarı kırmızı bir hafta olmuştu. Bakar mısınız? Açtı, açtı bir hafta oldu. İlk açan çiçeklerin yeni yeni solmaya başlamıştı ama hemen bir kökten bir tomurcuk çıkmıyor arkadaşlar. Birkaç tomurcuk çıkıyor. Böyle bunlar da burada açtı. Bu geçen yıldan kalmıştı ama bu seneki ektiğim frezyam da böyle tomurcuk ve çiçek açmaya başladı. Evet, şöyle ay şeye polene karşı alerjim olduğu için şöyle yakından koklayamıyorum arkadaşlar. Geçen yıl koklamıştım ve e, dersimi almıştım. Burnumu dayayıp böyle e, içime çekmiştim kokusunu. Direkt genzime poleni yapıştı ve bayağı bir çektim onu ben. Sonra öğrendim ki polene karşı alerjim varmış. Düşünsenize, çiçekçinin polenlere karşı alerjisi var. Yani hiç yakışır mı bu bana? Neyse, Rabbimden gelen bir şey. Uzak durmaya çalışıyorum. Uzaktan kokluyorum arkadaşlar. Evet, frezya bakımlarını anlatalım. Daha önce de geriye dönük videolarımda anlattım ama bu sene böyle hem seyrek diktim arkadaşlar, hem de e, şey açtı. Bu sene hava şartlarını e, farklı gördü herhalde. Hepsi birden açıyordu. Eskiden toplu şekilde açıyordu. Bu sene teker teker açmaya başladılar ama geri kalan tomurcuklar da inşallah açacak. Daha yoğun açıyorlardı. Ama yeni yeni böyle başladıkları için böyle teker teker ben de sabırsızlık yaptım, sizlere paylaşmak istedim. Evet arkadaşlar, hem şu güzel kokuyu koklayıp hem de size video çekmek o kadar güzel bir şey ki anlatamam. O misler gibi şu bir tane çiçek bile koca balkonu e, misler gibi koku e, saçmaya yetiyor. E, Frezyanın bakımını anlatalım. Soğanlı bir bitkidir. Daha önce kış aylarında soğanlarının satışlarını yaptım arkadaşlar. E, bunlar eski türdür. Çok koku verir. E, soğan e, soğanlı bir bitkidir. Ha, mevsim mevsim dikilebilir arkadaşlar. Şurada hemen size göstereyim.
Bakın en son diktiğim arkadaşlar, hatta videosunu paylaşmıştım. Bu da en son dikim. Ee, daha tomurcukları yok ama yakın zamanda tomurcuklarını verir. Soğanlı bir bitki olduğu için e, aynı tıpkı şey gibi e, sarımsak, soğan mevsimi geçtikten sonra filiz veriyor, içi boşalıyor ya. Bunlar da öyle oluyor. Sizin marketlerden aldığınız biraz geç geliyor marketlere. Ee, biraz da geç çıkıyor arkadaşlar. Üzerine çünkü bekletici sıkıyorlar. Ee, bazen çıkmayabiliyor da. Bekliyor da öyle toprağın içinde. Siz de ne yapın onları? Ee, bir suya ıslatın arkadaşlar. Bir, bir gün en azından suda beklesin. Hem o üzerindeki o bekletici şey yapar, e, yıkanmış olur, temizlenmiş, arınmış olur biraz da olsa. Hem de e, suyunu almış, daha çabuk çıkmasını sağlar. E, ben bunları e, mevsimi geçtikten sonra top çıkarsanız oluyor topraktan arkadaşlar, çıkarmasanız oluyor. Ben mesela bunları çıkarmayacağım bu sene çünkü gayet de seyrek ve e, tane tane diktim büyük anaçlardan. Bebeklerini dikmedim. Bebeklerini hep hediye verdim arkadaşlar. Çünkü bu sene açmaz, gelecek sene yetişkin soğan olurlar. Hemen hemen çiçek sever dostlarıma bebeklerinden bol bol hediye verdim. Ama kendimde bayağı azaltmışım. Şöyle bir bakıyorum da bayağı seyrek ve az dikmişim arkadaşlar bu sene. Ama isteyen çok oldu. Ee, onlara verdim. İnşallah gittikleri yere de böyle bu kokuyu duymaları nasip olur. Misler gibi kokuyor arkadaşlar. Evet, frezyayı e, sonbaharda dikerseniz ilkbaharda açar. İlkbaharda dikerseniz yaz aylarında açar ama yaz aylarında havalar çok sıcak olduğu için biraz ömrü az olur. Tabii bizim sıcak iklimlere göre konuşuyorum. E, soğuk memleketlerinde bu mevsimde de dikilse yaz aylarında açar arkadaşlar. Yani bu mevsimde dediğim Mart ayındayız. Belki bu videoyu ileride izlerler ama sen bu mevsimde diyorsun ama hangi mevsim diye soracaklar ama ta- videonun tarihi belli zaten. Evet. E, soğanları geçiyor. Mevsimi geçtikten sonra içi boşalıyor. Çünkü üzerlerine bekletici yok dedik. E, ben hemen soğanların içi boşalmadan elden çıkartmaya çalışıyorum. Çok şükür bitti. En son elimde kaldı. Videosunu çekeyim hem de bakımını, dikimini paylaşmak için bir saksı daha diktim. İyi ki de dikmişim. E, bunlar bayağı çok seyrek dikmişim arkadaşlar. Seyrek dikerseniz çiçekleri ve böyle yaprak yapısı e, daha iri oluyor. O yüzden seyrek diktim. E, zaten fuşyayı sayılı bir şekilde almıştım arkadaşımdan, sağ olsun. E, şu anda elimde üç tane rengi oldu frezyanın. Bir de sarı, sade sarısı var. O bu sene biraz keyifsiz. Çiçek açmadı. Soğan yapraklarını sararttı. E, onun soğanına bir şey olmasın yeterli. O da çok güzel koku veriyor. Aşılı türlerden ama o kokulu türlerden.
Hani bazı aşılı türlerde de koku oluyor ama bu kadar, bu şeylerde kadar e, koku, yani bir, bir çiçek bir balkonu kadar kokacak kadar kokusu olmuyor. Evet, artık e, hibritliyorlar. O kadar çok çeşitleri, o kadar çok e, şeyler çıktı ki artık katlıları çıktı, farklı farklı renkleri çıktı arkadaşlar. Bunlar da e, eski benim çocukluğumdan gelen türlerden bunlar. Osmaniye'de neredeyse nesli tükenmeye başlamış arkadaşlar. Artık herkes birbirinde frezya olduğunu duyunca eski günler aklına geliyor. Ay ne olursun birer kök, bir kök bize de verir misiniz diyerekten üretmek için tekrardan şimdi kollara sıvayanlar var. Evet, e, soğanlar dedik, sonbaharda ektim. E, en ideali sonbahar ayları arkadaşlar. Tabii soğuk memleketlerde demiyorum. Osmaniye gibi sıcak memleketlerde diyor. En ideali e, sonbahar. Ektik soğanını, kısa bir süre hemen toprağını sulama yapıyor, nemlendiriyor. Kısa bir süre sonra e, minik minik çıkmaya başlıyorlar. Bu mevsimde Mart aylarında, ilkbahar aylarında da çiçeklerini açmaya başlıyorlar. Sulamasını toprak nemi kurudukça su, su veriyorum. E, sulamayı geciktirirseniz yapraklarında sararmalar olur ve e, kurumalar olur arkadaşlar. Böyle görseli güzel olmaz. Ha, çiçekleri bittikten sonra tohum oluyor. Tohumdan da ekebilirsiniz. E, tohum e, bir iki sene bebek soğan oluyor arkadaşlar. Yani ben soğan, elinizde frezya az, çabuk üretmek istiyorsanız tohumları, olgunlaşan tohumlara bakın şöyle tohum kapsülü oluyor. Burada tohum kapsülü büyüyecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Tohum kapsülü büyüyecek. Burada yuvarlak böyle köşemsi bir şey oluyor. E, tohum kapsülleri oluyor. İyice kuruduktan sonra onlar olgunlaşmış oluyor. Alın, kaldırın. İlkbaharda, şey sonbaharda e, ekimini yapın. Böyle minik minik, hatta şurada e, palyaço tohumlarını ekmiştim ben. O da yine bir frezya türlerinden bir çiçek. Bakın burada. Böyle bunun gibi çıkar. Tıpkı buna benziyor zaten. E, ve sonra bu sene değil de seneye de inşallah iki sene bebek olur bunlar. Sonra yetişkin olurlar inşallah. Çabuk üretmek istiyorsanız ısraf etmeyin. Arkadaşlar şöyle harika güzelliklerimi de göstereyim size buraya gelmişken. Ve şöyle açan kalanşomu da göstereyim size. Evet. Şakayıklarımız kendine gelmeye başladı. Hatta şurada hemen frezyamın yanında bir tane beyaz şakayım. Böyle tomurcuk vermiş. İnşallah bunun çiçeğini de paylaşacağım size ablaları. Ay mis gibi şu kokuyu koklamak var ya. Şu tomurcuk yapısına bile bakar mısınız? Bakın buradaki tomurcuk yapısı. Bakın şurada daha küçük. Böyle yaprak ortalarından şey çıkartıyor. Sap çıkartıyor ve böyle tomurcuk yapıyor. Bakın şurada biraz daha büyümüşü.
Ay. Şöyle daha yakından göstereyim. Bugün Osmaniye çok sıcak. Güneşli hava, bayağı bir sıcak. Böyle de size video çekerken ben şu anda öğle üzeri arkadaşlar. Hemen bugün bu videoyu yayınlayacağım. Normalde daha önceden hazırlayıp e, hemen sabah namazından sonra paylaşım yapıyordum. Ayarlayıp gece. Ama bugün gündüz yayınlayacağım nasip olursa. Bugün böyle olsun. Evet. Bu arada Ramazanımız da herkese e, kutlu olsun dedim. Rabbim tüm tuttuğumuz oruçları, tüm e, yaptığımız ibadetleri, el açıp da Allah'a yalvardığımız o dualarımızı Rabbim kabul etsin inşallah. Duamızı da böyle etmiş olalım ve hemen hastalarımızı unutmayalım arkadaşlar. Rabbim herkese şifa versin. Şöyle bir bakıyorum da hastaneye gittiğiniz zaman sadece siz kendiniz hasta zannediyorsunuz ama herkes hasta arkadaşlar. Sağlıklı insan yok herhalde. Ha, şurada da çöp konteyneri geldi. Sesini hemen kapatayım. Evet, Rabbim herkese şafi hürmetine şifa versin. Rabbim dert verip derman aratmasın. Rabbim hastalıkla imtihan etmesin. Yoklukla, açlıkla, kazayla, belayla, evlat acısıyla kimseyi imtihan etmesin. Allah'ım e, ve kötü hastalık çaresiz dert de vermesin Rabbim inşallah. Cümlesine de Rabbim şafi hürmetine şifa versin inşallah dedim. Arkadaşlar şöyle ben dua ederken de aklıma geldi. Hani toprak nemi kuruyunca da e, sulamasını yapıyor dedik ya, fazla suyunu e, eksik etmeyeceğiz ve toprağını da fazla ıslak bırakmayacağız. Hani her şeyin çoğu e, zarar, azı karar, çoğu zarar derler biz büyüklerimiz ama çok da aşırı az da su vermeyeceğiz. Çok aşırı su, çamur da yapmayacağız toprağını. Ve e, her türlü toprak da yetişebiliyor arkadaşlar. Hazır torf olabilir, bahçe toprağı olabilir. Mesela buradaki bahçe toprağı ve çam toprağı, orman toprağı karışmış vaziyette ama sadece bahçe toprağında da oluyor. Fazla öyle toprak seçimi olmuyor arkadaşlar. Evet, bugün de maşallah arabalar, ben video çekiyorum diye mi böyle oldu? <laughs> Fısıl fısıl arabalar geldi gitti. Ee, ve dediğim gibi hazır aldığınız zaman mutlaka onu bir gün önceden, o hibrit oluyor onlar, üzerinde bekletici oluyor. Islatın, suya koyun. Bir gece en azından bekletin arkadaşlar. İyice yıkayın, ondan sonra dikin. Daha çabuk çıkar. Bazen hiç çıkmıyor, toprağın içinde bekleyebiliyor. O yüzden söylüyorum. Mutlaka başınıza gelmiştir öyle hazır alanlar varsa.
Evet, e, frezyalar böyle. Eskiden bizim duvarlarımız şakayık ve e, frezya zamanı misler gibi herkesin duvarlarının üzerinde avlu duvarları vardı. Eskiden arkadaşım müstakil evler daha çoktu tabii, biz müstakil evlerde büyüdük. Müstakil evlerde, balkonlarda, duvar üstlerinde, o avlu duvarlarının üzerinde rengarenk, herkes birbirinde farklı renk varmış. Herkes birbirinden koştur koştur o şeylerden alırdı mevsimi geldiği zaman, soğan mevsimi. E, soğanlarından alırdı ve e, herkes birbirine verirdi farklı renklerden. Ay ben de o renkten yok, öbür renkten de olayım. Çünkü çiçek sevgisi de böyle arkadaşlar. E, bir e, mesela hangi basitçik bir sardunya bile olsa e, her renginden olsun istiyor insan. E, sevdiğin çiçek olduğu zaman her renginden olsun istiyor. Bizler de öyleyiz. Mesela ben artık neredeyse nesli tükendiği için gözlerim hep böyle frezya zamanı herkesin balkonunda, damında olur gözüm. Eee Farklı renk olursa, tanıdığım da birisi ise eğer, mutlaka ondan birkaç soğan almak istiyorum. Ee, istesek marketlerden de buluruz, çiçekçilerden de buluruz ama işte bu eski türlerin yeri bir başka arkadaşlar. Hibritlerin yeri olmuyor maalesef ki. Hibritler bazen dedim ya çıkmayabiliyor da. Çıksa da kokmuyor, kokusu olmuyor. Görseli ol çok güzel oluyor ama kokusu olmuyor. Evet, <clears throat> kış memleketlerinde kapalı ortama dikilmez arkadaşlar. Dikilirse de kısa bir süre orada durdurun. İnce ince, uzun uzun olur. Böyle kökleri canlı olmaz. Tomurcuk yapmaz, yapsa da çok cansız açar. Cansız yapar şeyi, to-, tomurcuğunu birkaç tane cansız cansız açar, cılız açar. E, ama kış memleketlerinde ne yapalım Gülay Hanım, hangi mevsim dikelim diyorsanız, e, mesela Mart aylarında dikebilirsiniz. Ha, soğanların gayet de serin ortamda tutup e, Mart aylarında dikip böyle e, yaza doğru, sizin orada ilkbahar, bizim buranın Osmaniye'sinin ilkbaharı gibi olur yazı. E, öyle muhafaza edebilirsiniz. Ya da diktiğiniz değil mi, şöyle çıktı, havalar soğuduysa eğer üzerini kapatın arkadaşlar. Don almasın. Üzerini güzel bir şeyle kapatın, bir örtüyle falan muhafaza edin. Soğuk gittikten sonra tekrar açın. Zaten soğuğa ve kışa dayanıklı bir bitki aslında. Ama tabii çok eksilere düştüğü zaman, şöyle eksi ikilere, üçlere, eksi yedilere düştüğü zaman şey, şey oluyor. E, tomurcuklarını ve yapraklarını maalesef ki alabiliyor. Ama öyle eksiye düşmediği sürece aşırı soğuklarda gayet de dayanıklı oluyor. Eksi bir, eksi iki de bir şey yapmıyor aslında. Ee, dışarıda dış mekanı daha çok seviyor, öyle söyleyeyim. Camlara dikiyor ama camlarda hava almadığı zaman dediğim gibi ince ve cılız oluyor. Evet arkadaşlar, şöyle diğer çiçeklerimi de göstereyim. Biraz uzattım, kusura bakmayın ama böyle bakımları aklıma ne geldiyse, nasıl bakıyorsam onları size anlatmaya çalıştım. Şurada kalanşomuz var. Bunu dayımın kızı vermişti.
Kendindekiler de çok güzeldi ama soğuk kalmış. İyi ki sana vermişim diyor. Böyle birbirimize de verdiğimiz zaman iyi oluyor arkadaşlar. En azından birbirimizden alırız. Evet, bu kalanşoyu satın almıştım ben. Bakar mısınız? Çok güzel. Güneş vuruyor ama şöyle. Yine rengini şöyle göstereyim size. <clears throat> Bunun saksısını, saksı değişimi yapılacak. Şu renge bakar mısınız? Çok güzel, çok tatlış. Şöyle çekeyim. Evet, balkonum da ne kadar güzel gözüküyor arkadaşlar. Böyle rengarenk. Evet, hemen şurada şu dalı görmüşken göstereyim. Klivya arkadaşlar. Bunu şakayıkçı Fatma ablamız verdi. Sağ olsun, böyle dikmiş. Klivya. Böyle deterjan <laughs> çamaşır suyu bidonunu bile değerlendiriyor biz böyle çiçek severler. Allah razı olsun, bana dikmiş getirmiş. Ben de şey yapmadım, hiç oynatmadım. Bu sene dursun burada. Ve dibinde de galiba bu palyaço çiçeği, soğanı gelmiş bana dibinde, dip kısmında. Evet, palyaço çiçeğim vardı arkadaşlar ama ben soğanı çıkartmadım bunu. Bu biraz daha nazik olduğu için çıkartılması gerekiyordu. Ben bunu unuttum, ihmal ettim ve e, bu saksı doluydu. Maalesef ki kurumuş arkadaşlar, çürümüş. E, tohumundan ektim, inşallah tohumu olur. Evet, sardunyalarımız böyle çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar ama şu kokulu kokulu, şu yine daha önceki videolarımda da size göstermiştim ama şu kızımı da göstereyim size. Evet, bakar mısınız? Gayet de böyle <clears throat> tohum olmaya başladı. Bol bol açtı. İki kök, yaklaşık iki üç yıllık arkadaşlar benim bu. Ee, şebboy çiçeğim böyle tohum oldu. Bu tohumları olur olmaz hemen üzerinden keseceğim arkadaşlar. Bu çiçeklerini bitirir. Tohumlar olur olmaz hemen üzerinden alacağım ki e, kök kısmına zarar verip kökünü kurutmasın. Bu tohumları besleyeceğim diye kökünü kurutur. O yüzden gelecek yıla tekrar açsın. Bakın burada da benim şeyden diktiğim begonvil var. Aralarında gördüm. İçeriğinden diktiğim begonvilim var. Burada tomurcuk yapmış. Burada çiçeklerin arasında kuytu yerde kalmış. Evet. İki yıllık arkadaşlar. Evet. Şimdilik bu kadar. Tekrardan bu güzelliklerimize geldik. Evet arkadaşlar, kanalımıza ücretsiz olan abone olup zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağımız videolardan da haberdar olursunuz. Like'larımızı unutmuyoruz. Bu arada her bir hediyelerimizi de gönderelim arkadaşlar. Bizim e, kanalımıza tamamen destek olmak için beğenilerimizi, like'larımızı yapalım. Yorumlara bir çiçek, böcek, emoji ekleyelim. Ve e, mümkünse reklamları da izleyelim arkadaşlar. Bizlere daha çok e, destek oluyor. Tabii kimse reklamlara tahammül edemez ama e, şöyle Nazım geçtiğim arkadaşlarıma söylüyorum işte. Evet, kendinize iyi bakın. <clears throat> Hoşça kalın şimdiden. Allah'a emanet olun ve bu güzellikler sizlere gelsin diyorum. Ve harika güzel balkonumu, kokulu balkonumdan da kokulu kokulu sevgiler, selamlar, kocaman öpücükler gönderiyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir başka videomda inşallah görüşelim geri tekrardan.